Ve sizler için güzel mekanları geziyor. Bu sefer sırada Yemek Akademisi, Mutfak Akademisi değil mi Seçil? Mutfak Akademisi var. Yemek yaptı Seçil, yemek yapanları izledi ve sizler için çektik. Onu izliyoruz.
Bu hafta Mutfak Sanatları Akademisi'ne geldik. Duymayanlar için hemen açıklayalım. Burada birbirinden leziz yemekler yapmayı öğreniyorsunuz. İster profesyonel aşçılığa gelin, ister pasta ekmekçiliğe ya da ben işin sadece işletmecilik kısmıyla ilgileniyorum diyorsanız da burada herkese yer var. Mutfak Sanatları Akademisi'nin eğitmen şeflerinden Murat Macit Artukmaç yanımızda. Kendisi Bilkent Üniversitesi'nde temel mutfak eğitimi aldıktan sonra İsviçre'de aşçılık okuluna gidiyor. Ve daha sonra yurt dışında çeşitli noktalarda çalıştıktan sonra da deneyimlerini burada öğrencileriyle paylaşıyor. Merhaba Murat Bey.
Merhaba.
Siz hangi alanlarda eğitim veriyorsunuz burada?
Ben profesyonel aşçılık dersleri veriyorum burada.
Özel bir alanınız var mı yoksa?
Ya özel bir alanım yok. Esasında her şey bizim alanımıza giriyor bu konuyla ilgili. Sürekli araştırmak zorundayız. Sürekli kendimizi geliştirmek zorundayız.
Hı hı.
Dolayısıyla tek bir özel alanım var diyemem.
Peki öğrencileri buraya kabul ederken yetenek sınavı yapıyor musunuz? Kriterleriniz neler?
Öncelikle msa.com.tr'den bir başvuru yapmaları gerekiyor. Daha sonra biz bu başvuruları değerlendiriyoruz ve adayları görüşmeye çağırıyoruz.
Hı hı.
Eğer görüşmelerde uygunsa okula kabul ediyoruz. Ama tabii ki kısacası en önemli konu istek. Çok istekli olmaları gerekli. Eğer istekliyse okula kabul oluyor.
Peki eğitim süreleri nasıl? Bir profesyonel eğitim veriyorsunuz, bir de workshoplarınız var.
Evet. Mutfağı bir hobi gibi düşünenler için 3-4 saatlik workshoplar var.
Hı hı.
Ayrıca demin bahsettiğim gibi başvurunun olduğu profesyonel aşçılık eğitimi var. Bunun süresi de 4 ay. Daha sonra 4 ay staj yapılıyor ve daha sonra uluslararası bir diploma olan City and Guilds için sınava giriliyor. Eğer sınavda başarılı olursa diplomaya hak kazanıyor. Dolayısıyla 8 ay sürüyor bu eğitimde.
Eğitim süreci nasıl işliyor peki burada?
Öncelikle biz öğrencileri seçerken bizim için önemli olan, daha doğrusu hiç tecrübesi olmaması bizim için daha iyi. Çünkü biz mutfağa giren bir kişiyi sıfırdan başlıyormuş gibi kabul ediyoruz ve öyle olmasına özen gösteriyoruz. Yani ilk ders bıçak tutmayı gösteriyoruz. Öyle düşünebilirsiniz. Daha sonra pişirme teknikleri ve daha profesyonelliğe doğru, daha ileri seviyeye doğru gidiyor.
Peki alan alan nasıl ayrılıyor?
Alan alan dediğim gibi bu işte en önemli şey pişirme teknikleri. Pişirme teknikleri 13 tane. Bu 13 tane pişirme tekniğini belki bir hafta süreyle tek tek işliyoruz onların hepsini.
Hı hı.
Bütün konu burada önemli olan en önemli konu pişirme teknikleri.
Peki şimdi bizim için ne hazırlayacaksınız?
Bugün karabiber soslu karides var. Daha sonra da polo piccata Milanese, yani Milano usulü tavuk diyelim.
O zaman yavaş yavaş mutfağın arkasına geçelim ve bakalım Murat Bey bizim için nasıl bir yemek hazırlayacak. Evet, şimdi de işin en güzel kısmına geldik. Muzaffer Bey ve Murat Bey'in hazırladığı bu enfes yemeklerin tadına bakacağız. Ellerinize sağlık Murat Bey, gerçekten enfes olmuş.
Rica ederim. Geldim.